Kanalımızın ilk tanıtım videosu olan videomuza hoş geldiniz. İlk önce kanalımızın üyelerini, ardından amacını tanıttıktan sonra videoyu bitirmeye amaçlıyoruz. İlk olarak sözü kanalımızın baş müdürü Ahmet Karameşe'ye veriyorum.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın açılış sebebi ve yapılış aşamalarında bir sorunlar yaşadık. Ama kanalımızın açılış nedeni eğlenmek, iyi zaman geçirmek, bilgilenmek, ilginçleştirmek hayatımızı. Peki kanal neyin üzerine? Teknolojik donanım haberleri, oyunlar, neydi? Parça tanıtımları, parça takımı değiştirme, ondan sonracığıma <laughs> dalga geçme, taşak geçme, ne derseniz artık. Bize ulaşabileceğiniz yerleri söylememe gerek yok. Altta yorum bölümü var. Yarrak değilseniz biliyorsunuzdur zaten. Alt tarafta yorum atarsınız. Sizin fikirlerinizi, görüşlerinizi almamız lazım. Yapacağız. Benden bu kadar. Ya fazla yapabileceğim bir şey yok herhalde tanıtırsam.
O zaman kanalımızın diğer bir üyesi olan Ahmetcan Gücün'ü tanıtıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Ahmetcan Gücün.
Benim adım Ahmet Can Gücün. Kanalımızda oyunların videosunu ve oyunları online yaparak serverli bir şekilde videolarını atacağız. Yani elektronik aletler falan. Bunların videosunu atacağız. Benim anlatacaklarım bu kadar.
O zaman son olarak kendimi tanıtayım. Adım Yusuf Başer, işsiz nickinin altındaki kişi benim. Ve kanaldaki genel olarak oyun videolarıyla uğraşacak ve nadiren de olsa parça işine girecek kişilerdenim. 17 yaşındayım. Okulun bilişim bölümünde ve <laughs> sınıf tekrar yapmış bir tembel bir öğrenciyim diyebiliriz. Kanalda da iki arkadaşla beraber bu bir de bu hem kaynatmak hem teknolojiye taşak geçmek hem milleti eğlendirmek, öğretmek gibi amaçlar taşıyarak kanalımızı açmış bulunuyoruz. Henüz tam video çekme işine giremediğimiz için ilk başta tanıtımla girdik. Sonradan isteğe ve ihtiyaca göre oyunları tercih edeceğiz. Parça tanıtacağız. Genel kültür olsun diye bilgisayar toplayacağız. Yapacağız, yapacağız. Kanalımız güzel olacağına inanıyorum. Ve YouTube ailesine ilk katıldığımız zaman çok heyecanlı olacağımıza inanıyorum. Onun için arkadaşlara son bir söz veriyorum. Diyecek bir şeyler yoksa videoyu bitirmeyi planlıyorum. Önce Ahmetcan Gücü'ne verelim sözü.
Yani Yusuf arkadaşımızın dediği gibi, dedikleri gibi yapacağız.
Tamam.
Ahmet arkadaşımıza veriyorum sözü.
Tamam. Son olarak sözümüzü baş müdürümüze veriyoruz.
Diyecek fazla bir kelime kalmadı. Yorumlarınızı ve abone olmanızı bekliyoruz. Bugünlük bu kadar.
O zaman son sözü de ben söyleyeyim ve videomuzu bitirelim. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı, like atmayı, hadi like'ı da boş verin. İsteklerinizi bize bildirmeyi unutmayın. İyi günler.